Bugün ıssız ormanda 99 gece geçirmeye çalışacağız dostlarım. Şu anda dünyanın en ıssız ormanına geldik ve yanımda tabii ki de Babalo var, Annelo var ve Catalina var. Hoş geldin gençler, ne yapıyorsunuz?
Merhaba.
Merhaba.
Hiçliğin ortasındayız.
Öncelikle dostlarım bir iş bölünmesi yapmamız gerekiyor. Yani hepimiz ayrı işler yapmalıyız. Çünkü burada hayatta kalmak istiyorsak, çünkü çok da sağanak bir şekilde yağmur yağıyor dostlarım. O yüzden hayatta kalmak istiyorsak iş bölünmesi yapacağız. Sen yemek bul baba.
Yemek.
Açız, bir şey yok, ne yiyeceğiz?
Islak çekeceğim mi?
Bir çadırımız var, çadırımı yiyeceğiz. Öncelikle çadırımızın içini göstereyim. Bak kocaman bir çadırımız var. Yani barınma işini ayarladık arkadaşlar.
Evet.
Ama yemek.
Yatak var, tulum var içinde, yemek. Tamam, ben şimdi bakacağım.
Yemek bulman lazım. Hadi sen git yemek bul. Hadi hadi koş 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 koş.
Tamam, ormana doğru bir gideyim ben, hadi.
Tamam.
Dikkatli ol.
Anne sen buraları düzenliyorsun, tamam mı?
Tamam. Tamam, ben buradayım.
Etrafı düzenliyorsun.
Fenerim de var.
Ben çevre keşfi yapacağım. Yani etrafta bir şey var mı? Ayı var mı? Çakal var mı? Kurt var mı? Buna bakacağım. Catalina sen de odun bulacaksın.
Ateş için.
Evet.
Tamam.
Çünkü şu an çok soğuk, ısınmamız gerekiyor. Hadi görev dağılımı başlasın. Herkes farklı yerlere hadi. Ben buradan gideceğim dostlarım. Şu anda o kadar karanlık bir yerdeyim ki önümü bile göremiyorum. Ama gitmek zorundayım. Şuraya baksanıza. Her yer çok karanlık.
Şimdi ormandayım ama yiyecek bulmam lazım. Ve ormanın derinliklerine doğru ilerliyorum. İnşallah bulurum. Çok da karanlık. Bakalım nasıl yapacağız. Sanki bir ses duydum. Ses. Ne sesi bu ya? Ne sesi bu? Acaba gitmesem mi ya ileriye? Ulan çok da karanlık. Göreceğim ki ben burada. Sanki bu çakal sesine geldi. Acaba çakalları yiyebilir miyiz ya yakalasak? Buradan bir koşturayım bakalım çakalı yakalayabilecek miyiz?
Şu an dostlarım keşfe devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok ıssız bir ormandayız. Işığım var küçük bir tane ama o ışık da ne kadar işe yarar bilmiyorum. Korkuyor muyum? Kesinlikle korkuyorum çünkü çok karanlık bir yerdeyiz. Etrafta bir şey var mı ona bakacağım. Yani dışarıda böyle kurt, çakal, ayı, gizemli bir yaratık varsa onları tespit etmem lazım. Baksanıza. Gördün mü? Orada bir bank var. Mehmet görüyor musun? Koş koş Mehmet gel. Oo dostlarım yaşam alanı bulduk. Baksanıza burada kaç tane oturma yeri var. Lan. Maske buldum. Oğlum demek ki buraya birileri daha önce gelmiş. Biz buraya tam tamına gelebilmek için dostlarım 300 kilometre yol geldik. Yani 300 kilometre dağ tepe bayır dümdüz gittik ve burada insan olacağını düşünmüyordum ama bakın hem buradaki banklardan anlayabilirsiniz buraya insan gelmiş hem de burada bir kağıt da var lan. Oho, gizem en çok sevdiğim. Ne yazıyor? 100 metre ileride hediye. 100 metre ileride hediye yazıyor. 100 metre ileride. Mehmet korkuyor musun? Korkma oğlum, ne var lan? Dünya yani, dünyadayız şu anda. Korkacak pek de bir şey yok da 100 metre sonra ileride hediyemiz var dostlarım. Ben şu an çok heyecanlandım. Demek ki buraya gelen insanlar iyi insanlarmış ki bizi düşünmüşler, bir de hediye getirmişler.
Sıkıntı kardeşim ya.
100 metre var mıdır?
Hediye yok. Yerlerde hediye görüyor musun? Lan hediyeyi nereye bıraktılar? Aha bir şey var burada bak. Bu ne lan? Oha dostlarım, maymun mu bu, ne bu? Maymun herhalde. Böyle hediye mi olur ya? Bu nasıl bir hediye? Kafayı yiyeceğim.
Ya of ya. Zaten çok yağmur yağıyor. Ben bu yağmurda nasıl odun bulabilirim ki? Üf, düşmemek için uğraşıyorum zaten, yetmiyormuş gibi. Yok hiçbir şey. Yok yani. Ne sesi o ya? Neyse. Of ya. Nereye gitmem gerekiyor ki benim şimdi? Her yerde aynı. Ay kampı kaybetmesem bari ya. Ne oluyor? Nereden geldi o ses? Yön bilgim de yok ki. Bir dakika ya. Yakından geliyor ama ses. Nereye gideceğim şimdi? Ne yapacağım? Ay, ay kesin düşeceğim şimdi. Gittiğim yerini de görmüyorum ki. Öf ya. Nereye gitmem lazım?
Geldim. Kampa geri döndüm. Elimde hiçbir şey bulamadım ama keşif yaptım ve gerçekten ortalıkta hiçbir şeyin olmadığını eminim dostlarım. Her yer tertemiz. Hiçbir şey yok. Baba neredesiniz? Baba, anne. Nereye gitti lan bunlar? Hala gelmemişler. İlk ben mi geldim? Oha. Neyse, hediyelerimi de buraya koydum dostlarım. Elimde şu anda buraya koyacağım hediyelerimi de. Allah ne kadar ıslanmış. Sağanak yağış var şu anda. Ne var mı? Anne. Nereye gitti lan bunlar Mehmet? Hiçbirisi yok. Bir de şöyle bir şey fark ettim. Bakın burada bir ip var, görüyor musunuz? Birisi şu anda... Lan bu ip değil, kablo. Elektrikli ağaç. Günümüzde her şey elektrikli olmaya başladı. Ağaçlar bile artık elektrikli. Baba. Geldin mi? Baba suratının hali ne?
Ya çakallara ses duymuştum yani. Çakallara falan yere gelip sürüymüşler, atladılar, biraz boğuştuk onlarla.
Ses mi duydun? Nerede ses duydun ya?
Evet. Ya o yemek hava almak için gitmiştim ya, hani çakal sesi falan gibi duydum. Hani yani oraya girdim, dedim ki belki yakalarım falan filan, bir yavru vardır, sürüymüş onlar, bir atladılar, biraz boğuştuk boğuştuk.
Çakallarla mı savaştın?
Zor kurtulduk.
Evet, yemek bulamadın mı?
Hayır, yok yani.
Baba ne yiyeceğiz akşam akşam burada gecenin yağmura bak, nasıl yağmur yağıyor, ne yiyeceğiz?
Bilmiyorum.
Baba yemek yememiz lazım. Anne babam yemek bulamamış. Aç kaldık dostlarım, aç kaldık. Babam yemek bulamamış, ne yapacağız?
Ben zaten sizin hiçbir şey yapamayacağınızı biliyordum. Şu aşağıda bir tane göl buldum bakın.
Oo!
Oo!
Balık yakaladım.
Balık! Allah! Bunu nasıl pişireceğiz?
Oo! Ah!
Şimdi ateş yakacağız. Ateşte pişireceğiz bunları ve karnımızı doyuracağız.
Ama ateş, bir dakika, ama ateş için Katalina'nın bize odun bulması gerekiyor. Catalina nerede?
Gelmedi mi o?
Gelmedi mi o?
Hayır.
Nasıl?
Catalina?
Catalina! Catalina!
Tutsan şunu bir. Bu telsiz aldı mı yanına o?
Almadı galiba, bilmiyorum
Almıştır herhalde.
Lan Catalina nerede?
ki.
Onu keşke tek göndermeseydim.
İlk de o gitti biliyor musun? Bayağı oldu.
Aa, biz hep unutmuşuz. Ben öyle mi görmüyorum ki?
Elim balık kokuyor.
Balık güzeldir oğlum, kokar ya.
Kafama sürdüm. Bir dakika, Katalina'yı bulmamız lazım.
Nasıl bulacağız ya? Nasıl bulacağız şimdi burada?
Allah kahretsin. Şu anda ilerlemeye karar verdik dostlarım. Katalina'yı bulana kadar da durmak yok arkadaşlar, tamam mı?
Tamam.
Evet ya, yağmur da çok yağıyor.
Tamamdır ya. Ya çok yağmur yağıyor.
Ne yap?
Catalina!
Catalina! Catalina!
Nerede bu kız ya? Nereye gitti bu kız? Çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim ya. Niye onu tek gönderdik ki? Anne o hayatta kamp mı yapmış ya?
Evet ya, evet. Ne bileyim ben.
Orada beyaz bir şey var, dur.
Ha?
Aa, Catalina'nın bareti.
Ne lan o? Aa.
Harita düşmüş.
Düşmüş, ne oldu acaba?
Nasıl düştü?
Allah kahretsin, Catalina nerede?
Bilmiyorum.
Ya Allah kahretsin, niye bıraktık biz o kızı yalnız ya? Ne anlar o?
Nasıl bulacağız baba bu koca ormanda Catalina'yı?
Oğlum bakacağız, bilmiyorum yani.
Allah kahretsin.
Dağılalım.
Tamam da nasıl dağılacağız? Karanlık. Bir dakika, o zaman şöyle yapalım. Sen kampa git anne. Çünkü Catalina geri gelebilir.
Tamam. Doğru, evet evet.
Sen kampta bekle.
Doğru. Doğru, ben kampa gidiyorum.
Baba sen de bu taraftan git.
Tamam. Tamam hadi.
Ben de bu taraftan gideceğim. Işık var mı? Onu bana ver.
Bende var, kafa lambası var. Sen şey yap.
Hadi. Hadi. Allah kahretsin. Catalina'yı kaybettik dostlarım. Onu nereden bulacağım? Hadi yürü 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 yürü. Catalina duyuyor musun? Hayatım bak, duyuyorsan bir ses çıkar. Seni kurtarmaya geliyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum şu anda. Neredesin Catalina? Allah kahretsin. Catalina. Şu an çok uzaklaştım kamp alanımdan ve hala Catalina'dan bir haber alamıyorum. Yani Catalina'nın yanında telsiz aldım almadım onu da bilmiyorum ama bir şansımı deneyeceğim. Hayatım sesimi duyuyor musun Catalina? Eğer sesimi duyuyorsan lütfen bana ses ver. Ses! Catalina duyuyor musun beni? Bak bizi korkutuyorsun. Umarım kampa geri gelmişsindir. O kim lan? Kimsin sen? Catalina sen misin bak, şaka mı yapıyorsun? Lan! Kimsin lan sen? Bırak lan beni! Tuttum, tuttum, yakaladım. Bu kim oğlum, bu kim? Sen kimsin lan Catalina'yı sen mi kaçırdın? Catalina'yı sen mi kaçırdın? Ne oluyor lan? Catalina burada mısın? Hayatım burada mısın? Söyle, cevap ver. Sen benle geliyorsun lan, yürü. Sen de geliyorsun, kalk. Yürü. Bu adam neyin nesi bilmiyorum dostlarım ama şu anda ellerini bakın halatla bağladım. Sen gel gel yürü benimle yürü. Yapma benimle. Catalina nerede lan? Ne yaptın Catalina'ya? Ne yaptın? Anne. Bunu buldum.
Nereden buldun? Kim oldu? Ne yaptın? Ay yüzüne bak. Ne bu? Bu ne?
Bilmiyorum, bilmiyorum anne. Dur.
Bu ne ya? Bu ne?
Kaldır lan kafanı. Kaldır lan kafanı. Goril misin oğlum sen? Nesin böyle?
Bu ne? Bora nereden buldun?
Bilmiyorum, şimdi bunu sorguya çekeceğim anne. Catalina'nın nerede olduğunu bu biliyor. Bu biliyor. Kesin bu biliyor. Nerede lan Catalina? Bir kız gördün mü burada? Söyle bakayım çabuk. Söylemiyordu anne, konuşamıyor bu. Acaba orangutan falan mı? Lan dur.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Nasıl bir şey bu?
Dur dur, korkutmaya çalışıyor.
Nasıl bir şey?
Babam nerede babam?
Bilmiyorum. Baban da yok. Baban da Catalina aramaya gitti. O da gelmedi. Ben bir tek buradayım.
Ulan babamı da kaybettik. Oğlum babama da sen mi bir şey mi yaptın lan?
Sen bir şeyden bir şey, babana bir telsizden bir seslensene oğlum ya.
Bak burada dur, vallahi seni bitiririm ha, tamam mı? Sakın.
Ben seninle sanıyordum.
Sakın yanlış bir hareket yapma, bekle. Dur. Dur. Baba bizi duyuyor musun? Baba. Duyuyor musun? Ses ver. Allah kahretsin, kaçırdım.
İşte kaçtı.
Lan gel buraya. Allah kahretsin, Allah kahretsin, kaçtı. Baba. Baba duyuyor musun?
Babana seslen oğlum ben.
Baba. Bu sesler ne? Ulan babamı da mı kaçırdı bunlar? Baba ses ver. Şu an beni duyabiliyor.
Ne oluyor?
Ne bileyim anne, bilmiyorum. Sakin ol, soğukkanlı olmamız lazım. Şu anda soğukkanlı ve planlı olmamız gerekiyor. Dostlarım şu anda Catalina'yı aramaya çıktık. O adamı da kaçırdık.
Karanlık nereden bulacağız ya?
Tamam korkma anne. Önce babamı bulmamız lazım. Sonra Catalina'yı.
Şuralara baksana.
Catalina!
Catalina.
Lan babam orada. Babam orada.
Aa, ne yapıyorsun orada?
Baba baba. Hey bak bak baksana. Ne bu? Baksana.
Lan bu ne?
Aa!
Kayıp ilanı Catalina 77 kilo 23 yaşında 1.75 boyu en son ormanda kamp yapılırken görüldü. Baba bunu sizin mi bastırdınız?
Yok oğlum, nerede bu? Sizler seninle beraber arıyoruz ya.
Baksana altta da Boralo'ya haber verin diyor.
Ne? Kameraman yaklaş. Eğer bu kızı görürseniz lütfen Boralo'ya haber verin.
Aa! Ne yaptılar?
Yok. Yok, bize birisi oynuyor arkadaşlar, sakin olun. Tamam en azından sen buradasın.
Bakalım.
Şimdi Catalina'yı bulmamız lazım. Ama ben goril gibi bir adam buldum. Goril gibi bir şeydi böyle.
Nasıl yani?
Savaştım ben onunla, sonra onu kampa getirdim, kaçtı ama.
Aa.
Büyük ihtimalle bunlar yapıyorlar.
Tutamadınız mı oğlum ya? Ya bana haber verseydin ya.
Saldırdı, iplerle bağladı, kaçtı. Nasıl tutsun çocuk?
Bakın şu an çok uzaktayız kamp yerinden arkadaşlar. Yani Catalina bizi bulup bir şekilde kamp alanına geri gelirse ve bizi orada bulamazsa daha çok korkacak. O yüzden de birilerinizin, ikinizin kamp alanına falan dönmesi lazım. Anne sen git dön.
Dönelim mi?
Sen kamp alanına git anne.
Tamam.
Tamam hadi.
Tamam, belki bir şey, birileri gelir.
Tamam hadi biz de sen.
Ben anneni yalnız bırakmam. Ben de kamp alanında olacağım.
Tamam, o zaman sen de kamp alanına gideceksin.
Tamam hadi ben de gidiyorum.
Tamam.
Ben de gidiyorum. Ben anneni bırakmam.
Hadi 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 kamp alanına. Catalina orada.
Ya ben seni, ya sen bırakıyorsun, ben yalnız bırakamam çocuk. Nasıl bırakacağım ben seni yalnız? Sen ne yapacaksın?
Anne ben şu anda sevgilimi, karımı bulmam lazım, anladınız mı? O yüzden de onu aramaya gideceğim. Siz de gidin kamp alanında oturun işte Catalina gelirse diye.
Ama oğlum senin için de çok endişeleniyorum. Korkuyorum baban kalsın da almazsa.
Olmaz ama sen yalnız kalırsın bu sefer. Ben
Sen yalnız kalırsın.
Evet, ben de
kendim başımın çaresine bakarım.
Sen yalnız kalırsın,
korkuyorum. Ben de
Hadi hadi vakit
bırakmam.
korkuyorum.
kaybediyoruz. Yürüyün hadi hadi hadi.
Tamam hadi.
Tamam tamam. Dikkat et.
Hadi. Şimdi benim dostlarım bu kayıp ilanını, fotoğraflarını, gizemini çözmem gerekiyor. Burada resmen birisi Catalina'nın kayıp ilanı fotoğrafını bastırmış. Biz buraya geleli daha 2 saat olmadı. Ve burası çok uzak bir yerde. Bunları kim bastırmış olabilir lan? Bunları kim bastırmış olabilir? Etrafı araştırmaya devam etmem lazım. Lan. Orada da var. Buraya da yapıştırmışlar aynısını dostlarım. Şuraya bakın. Buraya da aynısını yapıştırmışlar. Aynı, tamamen aynı. Tamamen aynı. Tamam bunları toplayalım buradan. Başka var mı? Aha. Orada da var. Belki de bunları takip ederek bir yere gidebilirim. Belki Catalina'yı bulabilirim. Tamam. Bunu da alacağım. Mehmet korkma, tamam mı? Yanında ben varım. Elimizde dostlarım ağır bir tane ışık var. Ve bu ışıkla birinin kafasına vurduğumuz zaman ona bayağı bir hasar verebilirim. Başka var mı? Başka görüyor musun Mehmet? Şu anda hala dostlarım arıyorum ama. Ne oluyor lan? Mehmet kaç, bir yerden bir şey geliyor. Mehmet! Lan göremiyorum. Mehmet! Mehmet ne oluyor lan? Nereden geldi o?
Aa! Mehmet orada bir şey var. Mehmet orada bir şey var.
Sevgilini bulmak istiyorsan annen ile babanı bu ormandan gönder evlat. Bunu yapmak için 5 dakikan var. Onlara bunu benim sana yaptırdığımı söyleme. Yoksa Catalina'yı bir daha göremezsin.
Ne dedi lan bu, duydunuz mu? Eğer Catalina'yı kurtarmak istiyorsan anneni babanı gönder dedi. Ne yapacağım lan ben? Kimdi o dostlarım, o kimdi? Neyse kampa geri dönelim, annem babamı göndereyim. Şu an yağmur çok hızlandı. Koş koş koş. Anne baba neredesiniz? Anne baba neredesiniz? Nereye gitti lan bunlar? Mehmet onlar yok. Sen gördün mü? Ulan onları da kaçırmasınlar. Herkes gitti dostlarım, bir tek ben kaldım. Anne baba neredesiniz? Nereye düştük biz? Nasıl bir ormana geldik? Burada dostlarım maskeli bir grup. O ses. Yine mi sen lan? O ne? Savaş mı istiyorsun ha? Gel. Gel yaklaş. Yaklaş. Neredeyim lan ben? Lan! Neredeyim? O ne oğlum? Burası benim evim. Beni eve getirmişler. Ulan çadırı bile eve getirmişler. Sadece beni değil. Oğlum bunu nasıl yapmışlar lan? Aa, terliklerim de burada. Önce bundan kurtulmam lazım. Bundan nasıl kurtulacağım? Mümkün değil. Tamam. Bir şey deneyeceğim. Bu taktiği daha önce görmüştüm. İnternette görmüştüm. Yani bir işe yarar mı bilmiyorum. Kurtuldum. Kurtuldum. Belki bizimkiler evdedir. Belki annem babam Catalina evdedir. Belki bana şaka yapıyorlardır. Olabilir yani. Niye olmasın ki? Anne! Baba evde misiniz? Lütfen bunun bir şaka olduğunu söyleyin. Bunun bir troll olduğunu söyleyin. Kötü bir şaka olduğunu söyleyin. Evde misiniz? Hey! Anne baba neredesiniz? Catalina! Catalina! Evde misiniz?
Eğer Catalina'yı kurtarmak istiyorsan adamımı yenmen lazım.
Cemile sen misin bu? Neredesin? Yukarıda mısın? Cevap vermiyor. Adamını yenmem lazım derken neyi kastediyor lan bu?
Eğer beni basketbolda yenersen sana Catalina'nın yerini söylerim evlat. Gel oynayalım mı? Dışarıda basket oynayalım.
Peki. Madem kendine bu kadar güveniyorsun, o zaman basketbol oynayalım. Kazanan kaybedenin içinden geçer.
Bağırma be. Hareketler yapma garip garip. Tek ayak. Ne oldu? 1-1. Al bakalım. Ha, atamadım. İzle şimdi. İzle izle, buraya bak. Tipsiz, buraya bak. Kazandım, attım. Bana Katalina'nın yerini söyleyeceksin. Duydun mu? Nerede Catalina? Kazandım. Söylesene nerede? Üst kat. Üst kat daha. Üst kat. Catalina! Geldim hayatım. Dur, yukarıda mısın? Tövbe bismillah. Tövbe estağfurullah. Maymun musun sen? Nesin be? Catalina burada mı? Tamam. Catalina! Catalina! Catalina içeride misin hayatım? Seni kurtarmaya geldim. Catalina, elma dersem çık, armut dersem çıkma, portakal dersem de bağır. Portakal. Burada değil mi acaba ya? Catalina? Hayatım uyan uyan. Alo.
Ah, uyumuşum, uyumuşum.
Kalk kalk hayatım, niye uyudun? Cemile nerede?
Buradaydı. Görmedim mi? Buradaydı.
Catalina bunu Cemile yapıyor galiba. Sakin olmamız lazım ve bana Cemile'nin nerede olduğunu söylemen lazım.
Az önce buradaydı.
Yok şu an ama baktım her yere. Sesler geliyor. Nerede? Telsiz sesleri geliyor Catalina. Orada. Dur. Kim bu? Hatta kim var?
Bravo sana Boralo. Sırada anne ve baba var. Sence onlar nerede?
Ya nereden bileyim Cemile, söylesene işte, biraz yardımcı ol, sen ne yapmaya çalış? Kapattı telsizi.
Kapattı, kapattı. Onlar da mı kayboldu?
Annem ve babam. Onlar da yok Catalina ortada. Bizim kamp yapmak için kullandığımız çadır da eve gelmiş. Sen de evdesin, ben de evdeyim. Bizi birileri eve getirmiş. Bunu Cemile yapıyor olmalı.
Tamam bak, en son dışarıda girişte bir koruma var, tamam. Belki ondan bilgi alabilirsin.
Korumam vardı. Ben bir korumayı indirdim ama.
O mu bilmiyorum.
Tamam, onu da indireyim Catalina.
Tamam.
Hadi.
Dur, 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 dur. Ama sana bir şey söylemez ki o zaman. Öğrenemezsin. Kamufle ol, öyle sor.
Kamufle.
Şuradaki adamı indirmişsin galiba. Onun kıyafetlerini al, sor ona.
Bu kıyafetleri mi giyeceğim?
Yani mantıklı değil mi?
Mantıklı. Oldu mu?
Oldu bence, oldu.
Bir de bu böyle garip hareketler yapıyordu. Falan.
Aynen aynen böyle yap sen de.
Öyle yaparım evet. Bu şekilde dikkat çekmem. Ve annemle babamı bulabilirim. Şimdi gayet harika bir şekilde kamufle olduğumu düşünüyorum. Bir de o maymun seslerinden falan çıkartabilirsem bu işi yapabilirim dostlarım. Dışarıda bir koruma varmış. Girin. Koruma var mı lan burada? Benim burada basketbol oynadığım koruma da gitmiş. Orada. Tamam.
Annelo babalo.
Ulan seni var ya, defol lan buradan. Defol lan, yürü git. Manyak. Nereden geldi bunlar bilmiyorum ya. Galiba anneyle ve babayla burada. Anne baba içeride misiniz? Bir dakika. Açıl. Lan nereden açılıyor lan bu? Buradan mı açılıyor? Hayır. Ah. Açtım. Lan! Anne baba kalkın kalkın, kurtardım sizi, kalkın.
Ah.
Ne işiniz var burada?
Ah. Bilmiyorum ki.
Anne kalk hadi çıkalım, gelin gelin, tamam hadi. Kurtardım sizi.
Neredeyiz biz?
Tamam Katalina'yı da kurtardım, gelin.
Nasıl kurtardın?
Oh.
Oo, neredeyiz oğlum biz?
Kurtardım işte, hadi kalkın, hadi hadi eve girelim, hadi gelin.
Ulan biz nereye geldik?
İyi misiniz?
Biz kampta değil miydik?
Vallahi kamp dedik de buraya nasıl geldik ben de bilmiyorum anne. Maymun maskeli adamlar var, maymun maymun konuşuyorlar.
Nasıl?
Ne bileyim hepsini göndermeye çalıştım. Gel bakalım. Aa, siz hiçbir şey hatırlamıyor musunuz?
Aa, boynum tutulmuş. Yok hiç hatırlamıyorum ya.
En son kampta ben gitmiştim. Geri geldiğimde sizi bulamadım. Hiçbiriniz yoktunuz. Ondan sonrasını ben de hatırlamıyorum. Bir adamla savaştım. Sonra ne oldu?
Hiçbir şey bilmiyorum.
Hatırlamıyorum. Bayılmışım. Bir daha hiçbir şey yok bende. Buraya girdiğimi bile hatırlamıyorum.
Tamam hadi yürüyün. Katalina'yı yalnız bırakmayalım. Yürüyün hadi hadi hadi. Sakin, iyi misiniz?
Bilmiyorum geldi ben biliyorum ya.
Dur dur dur, o ne lan?
Ben Boralo. Beni beklemiyordun değil mi? Ama ben her yerdeyim işte. Beni özledin mi? Ama beni yakalaman lazım önce.
O Cemile'ydi. Cemile!